Aferin. Oğlum senin de amma uçacağın tuttu arkadaş ya. Bir tane takla atmasın. Of, iyi taban vurdu. Maşallah. Evet, daha kuşa aynen daha kuşa dayanmayacak. Aynen. Biraz daha böyle birli ikili uçuracağız. Arkadaşlar kuşlarınızı böyle deneyebilirsiniz. Altına kuş serdiğiniz zaman böyle gene gene yokluyorsa yani bilin ki daha kuşa dayanmayacaktır. Dayanmıyordur. Yani altına kuşsuz uçurun. Ee, bakın aynı dakika içinde kaç oldu yokluyor mesela. Taklaları da yamuklaştırdı. Çünkü ne yapıyor? Bunaltıyor kendini. Ee, yani öyle bir bilgi amaçlı söyleyeyim dedim. Ben de en azından denemiş oldum. Bakalım ne yapacak diye. Ee, tabii teke düşmüş artık. Ee, yarın öbür gün nasip olursa tek uçuracağız bunu. Altına kuş sermeden tabii ki. Yeri gelecek bir tane kuş koyacağız. Yeri gelecek iki tane kuş koyacağız ama böyle kalabalık olmayacak. Fazla yoklattırmayacağız yani, öyle söyleyeyim. Bu da bizim mitralyözlerden, özlerden. Yani yani böyle yoklayıp gezmeye mezmeye başladığı zaman kendini dinlendirecek ama sürekli yoklarsa olmaz. Gene girecek. Aferin.
Kanalımda bu kuşun kardeşlerin çok videosu var. En son bir satıldı diye yazdım bir tane Arap, Arap dişi, bunun ablası. Mitralyöz yazdıkları. Vay lan güzel geldi. Aferin. Efendime söyleyeyim, bir sazlı erkek var bunun kardeşi. Yani bu kuşlarda maşallah boş yok. Yani e, hangisini uçurduysak çok şükür oynadı. Bu da kendini tek almış. Evet, yavaş yavaş da gezdirmeye başlayacak kendini. Güzel. Böyle yoklayacak, gezdiği zaman kendini iyi dinlendirecek. Ha, üç metreye sokulur sokulmaz bilmiyorum ama e, gene ablaları gibi yani sesli şamatalı bir hayvan olacağı benziyor. Artık ne kadar kupaya hitap eder etmez bilemiyorum ama işte burada hoppa üç metrenin altına sokulursa atarız. üç metrenin altına sokulmazsa yapacak bir şey yok yani. Sokuldu da atmadık mı? Yani. Evet. Dediğim gibi böyle kısa bir video çekmek istedim kanalıma. Ee, ince ince yokladığı için hem de son vaziyetini sizle paylaşmak istedim. Ee, bu kuşun anneyi babayı sattım arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımıza. Ee, biz de elimizde kalan bir iki yavru var. Onlarla işte debelendik, öyle söyleyeyim size. Ee, kardeş bir niyetimiz vardı, bazı şeyler olmadı ama yapacak bir şey yok yani, nasip değilmiş. Oradan aferin, öyle yer yaparsan güzel olur. Aferin. Aferin. İşte şimdi bunlar zor zamanlar arkadaşlar. Böyle zamanda ee, yani hedefine inmesi gerekiyor. Hedefine inmezse hayırlı işler. Ondan sonra her sıkıştığında, her zaman dediğimiz gibi yani kuş her sıkıştığında kendini bu sefer atacak. Yani burada hedef önemli. Ee, kuşa müdahale etmek önemli.
Ee, tabii böyle zırt pırt değil tabii de yani baktınız gördünüz çatıya yeltendi. Islık öttürün, bir şekilde bir attırmamaya çalışın. Ha, tabii yani kafayı koyduysa mecbur atacak ama e, siz ne yaparsanız yapın bu çatıya atmasa diğerine atacak. Yani veya farklı bir yere atacak. Yani biz seyis olarak elimizden geleni yapacağız yani. Yani kuşun kuşun tabiatını da iyi bilmek lazım. Aferin. Sakın. Sakın işte bak dediğim bu. Yani kuşun yani gözü göz değil. Yani öbür tarafa baktığı anda vallahi sopayı elime aldım ama çok şükür şey yapmadı. Oradan döndür kızım kendini. İşte bu çatıya attırmamak önemli. Şöyle biraz da ortaya gelirlerse. Şimdi bazen arkadaşlar şey yazıyor. İlk teke uçumu bilmem ne falan filan diye. Bakın arkadaşlar bu kuş çift uçuyordu. Öteki kondu, bu konmadı. Bu kuş artık teke kalmış demektir. İşte bu şekilde müdahale et, etmeniz gereken yerler var. Yani bundan da çekinmeyin. Yani yoksa dediğim gibi bir sefer kondurursanız bir tarafa. Yani şöyle bir de diyorum ya işte burada muhabbetin araya girmiş olduk. Yani çekin, yani şey yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yani kuşa hata yaptırmayın, yaptırmamaya çalışın. Ha dediğim gibi yani kafayı koyarsa mecbur yapacak ama aferin.
Şimdi deminki mevzu, bu kuş ikili uçuyordu, teke düştü. Öbürü kondu. Bu artık teke düşmüş demektir. Yani e, yanındakini ezip yukarıda kalıyorsa bu hayvan artık teklidir demektir. Yani bu hangisi olursa olsun böyle de ufak ufak bir takla, iki takla, bir takla, iki takla, taklasız falan filan bu şekilde yoklayacaktır. Yani kendine çapına göre. Yani bazı arkadaşlar atıyor ilk teke uçumu. Yani arkadaşlar hayvanın metrelerine bakıyorsunuz. Yani ilk teke uçumunda yani otuz metre, kırk metre bilmiyorum, bana biraz şey geliyor ya. Yani biraz abartı geliyor gibime geliyor. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani bak bunu hep beraber gördük. İkili uçuyordu, teke düştü. Yani üç metre, beş metre, on metre kafasına göre yok o. Yani teke düşen kuş böyledir. Yani otuz metre fişek atıp da yani ilk teke uçumu demenin ne bileyim ben nasıl bir ne çeşit bir seyislik yapıyorlar ben çözemedim. Yani ilk uçumunda nasıl bir otuz metre bir fişek, yedi sekiz takla, on takla, enteresan. Ya bizde bir eksiklik var ya onlarda bir sıkıntı var, çözemedim. Ee, yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani ilk teke uçan kuş böyledir arkadaşlar. Yani üç metre, beş metre, on metre bir takla, iki takla, taklasız. Ha, zamanla kuvvetlendikçe, kendini oturtturdukça metreyi de çoğaltır, taklayı da çoğaltır, ayrı mevzu. Yani ama üç, üç takla beş metre, yani üç metre neyse. Böyledir yani bu teke uçan, ilk teke kalan kuş böyledir. Yani otuz metre fişek atıp da ilk teke uçumu ne bileyim ben çözemedim. Helal olsun yani nasıl bir şeyse, nasıl bir kuşçular varsa. Yani tebrik ederim. Biz daha ilk teke uçumunda ben ömrü hayatımda otuz metre giden kuş görmedim, bilmiyorum. Ay ay. Vallahi videoda on bir dakika olmuş aslında. Yani bu kadar da uzun tutmak istemiyordum. Kuş da böyle yoklayınca işin doğrusu biraz da biraz da kendisi oldu gibi. Bak o taraflarda uçuyor. İşte hayvan bunaldığı zaman çok sıkıntılı ya. Bak.
Yani bezdim zaten ya. Vallahi bezdim buradan arkadaş ya. Yani hadi dedik şurada bir tane kuş uçuralım. Diğer tarafa götürmeyelim, diğer arkadaşın yanına. Yani biraz bunaldı mı, şey yaptı mı? Ya. Yani ondan sonra Facebook'ta adam çıkmış kuş zoru sever diyor. Ya sevsin abi. Sen zor yerde uçur abi. Biz kolay yerde uçuralım. Yani sen zor yerde uçur. Biz daha o kadar büyük seyis olamadık. Aha, tele takılıyordu. Şşş. Gel kızım gel. Çok şükür. En azından yerine bilmiyorum taklalı indiğin mi? Yok, çok, çok da takılmıyorum ona. Yani bu kuşlarımda zaten taklası inen yok çok şükür. Yani şu an için yerine indirmem çok önemliydi. Ee, yerine de indi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vallahi şöyle çok güzel bir cicibaş, boyundan gerdan, sazlı, akpaça, akbaş, güzel bir ala. Akık göz. Maşallah. Aferin kızıma. Bugün ilk tek uçumuydu. Beni mahcup etmedi. Yani benim için bugün yere yerine inmesi çok önemliydi. Bugün ikinci uçumu yapmayacak arkadaşlar. Normalde günde hep iki uçuruyordum bunu. Bugün tek uçacak. Ee, yeterince bunaldı. Allah'a emanet kalın sağlıcakla.